Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Yemek'te üye işyeri nasıl olabilirim sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Trendyol'un pazar yeri web sitesine giriş yaptıktan sonra satıcı başvuru formundan Trendyol Yemeği seçiyoruz. Trendyol Yemek'te üye başvurusu için bizden istenen bilgiler il, ilçe, mahalle, restoranın bulundu. Paket servis hizmeti veriyor musunuz? Şirket türü, TC kimlik numarası ya da vergi kimlik numarası, restoran adı, mutfak türü, mutfak türünü seçiyorsunuz. Bakın burada farklı farklı mutfak türleri bulunmakta. Adınız, soyadınız, cep telefonunuz, elektronik posta adresiniz ve varsa referansınız ve devam et butonuna tıklayarak aydınlatma metni okudum ve anladım butonu işaretledikten sonra devam et diyorsunuz. Ardından diğer işlemleri onayladıktan sonra üye restoran iş yeri başvurusunda Trendyol Yemek'te bulunabilirsiniz. Kabul edilirse gerekli işlemler başlıyor. Sözleşme vesaire imzalıyorsunuz ve Trendyol Yemek'te satış yapmaya başlıyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.